Koş. Aferin lan size. Aferin oğlum. Hadi. Hadi. Tamam. Aferin gel. Aferin size. Aferin benim çocuklarıma bak. Helal lan. Aferin benim kızım hadi. Hadi kızım. Domuzlar da yatmış köpekler ya. Gel paşa gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aferin lan. Aferin. Aferin pilot. Paşa gel oğlum benim gel. Gel. Gel gel. Aferin. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum. Aferin lan. Aferin benim oğlum gel. Evet. Uzun kovalamacanın sonunda gene bir azılı. Mevlüt'e bazıldan gidiyoruz be. Suya yatmış buraya. Aferin lan paşa. Helalin var lan senin. Çok güzel bir domuz.
Aslanlar var.
Dayatmışlar domuzu buraya suya. Aferin benim kızıma. Tırtılıma. Çok güzel bir av. Çok zoraki bir av oluyor arkadaşlar. Koştura koştura. Pilot. Aferin benim oğluma gel. Ulan en sonunda vurduk be. Vallahi billahi bırakmadılar be. İyi.
Kaçıncı bu abi? Sayamadım ben.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Bayağı benim gördüğüm iki bu net de. Muhtar bayağı attı bugün. Karavana. Genç bir azılı. Tam köpek kesecek gibi. Aferin lan size. Aferin be.
Aferin benim kuzum. Hadi. Pilot gel gel gel.
İzzet abi.
Gel.
İzzet İzzet.